Şimdi Burnley maçı bence çok daha güzel olabilir. İspanya bölgesinde tamam bulabildiklerini buluyorsan hiç problem değil. Şimdi Burnley'e de şimdi puan durumu bunlar ilk maçı kazanmış. Biz 4-1, bunlar 1-0. Ama bunlar Apoel'e bir tane atmışlar. Baba bizim Burnley'i yenebiliriz mi acaba? Bakalım. Yendik mi? Bence yenildik bu arada. Oo! Oo! 3 tane de bunlara sapladık. Krunic, Carvajal ve Batshuayi. Baba Batshuayi bundan dolayı satmadım. Satmadım, satmayacağım da. Ve Carvajal ileri bindirip acaba ileri bindirip tak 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 tak. Baba takımda herkes şu an takır takır oynuyor. Bazı oyuncuların milli takıma gitti. Tamam, çok güzel. Baba takım şu an takır takır oynuyor bence. Şu an takım form tuttu. Ferdi 77 oldu bakın. Dikkatinizi çekerim. Ferdi Livakovic 82 oldu ve
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz?
Baba Ümraniye'ye nasıl 2-0 yenilebiliriz ya? Ümraniye'ye nasıl yenildik? O takım tam takır takır gidiyor dedim. Gittik Ümraniye'ye yenildik. Yani takım yorgun olduğu için mi acaba? Ama bilmiyorum. Yani Ümraniye Spor'a yenilmek bana koydu. Bana koydu açıkçası. Yani sadece bana mı koydu yoksa herkese mi koydu onu da bilmiyorum. Şu an Konya 4. sırada bir takım. Şöyle puan durumuna bakalım bir. Baba Galatasaray şu an bizde aynı maçta 6 puan fark var aramızda. Baba Ümraniye'ye yenilmesek şu an biz şu an 2. sıradaydık ya.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
İkinci sırada 3 puan fark vardı aramızda ve hani of bilmiyorum abi, elbet puan kaybedecekler ama yani biz de puan kaybediyoruz ve Konya'da zor rakip şimdi mesela yani. Ve adamlar 4. sırada yani. Biz 5. sıradayız. Yani bizi yenerlerse niye yendin Konya'da diyemeyiz.
Ağlama hadi oyna.
Yendik güzel. Dzeko ve kim attı golü? Cengiz Ünder. Çok iyi. Şimdi ilerleyelim. Konferans Ligi maçı var. Apoel Varşova ile. Şimdi baba bu zaten ligde sonuncu galiba. Aa, 3. sıradaymış. Basel var 4. 3. sırada. Pardon 4. sırada. Şimdi Basel'in bunlar Basel'i yenmiş o zaman. Anladım. O zaman biz de bunları yeneceğiz. Baba bunlar Basel'i yendiyse biz de Basel'i yendiysek şimdi bizim bunları parçalamamız lazım normal şartlarda.
Sikiş var sikiş.
Yendik, çok güzel. Baba bizim Talisca niye hiç oyunlara girmiyor bu arada? Ben bunu merak ediyorum. Sadece merak ettiğimden dolayı soruyorum.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Ama takım şu an formda. Onun için hiç şeyde değiliz. Talisca rolünden memnun değil. Umurumda değil Talisca, kusura bakma.
Giresunspor maçı. Şimdi Giresunspor'u da parçalarsak çok da güzel olur. Evet, Giresunspor'u da parçalayalım.
Adamın milyon dolarları var. Evleri var, arabaları var, ülke arsaları var, her şey var ama vazgeçmiyor. Hep her gün burada. Şu keyfi hiçbir yerden alamam.
3 tane de bunları attık. Çok iyi. Baba bizim takım çok fazla gol yiyor bu arada. Tadic, Tadic, Krunic. Baba Tadic, Tadic, Krunic. Baba içli, içli dolu, içli dışlı maçlar çok güzel. Baba bu yaptığım espriden dolayı bu arada çıkmayın. Çıkmayın videodan.
Ben anlamadım.
Karagümrük. Karagümrük yanıyor. Oha. Nasıl bu kadar fazla fark açmış olabilirler ya? 26. Bir dakika. Nasıl ya? 4, 2, ha 6. Ha, hala 6 puan fark var. Tamam. Şu an iki takım arasında 6 puan fark devam ediyor. Bu arada Dzeko 82'ye düşmüş. Cengiz 79'a çıkmış. Szymański 79'a düşmüş mü çıkmış mı anlamadım. Krunic 79, 78'de aldığımızda 79 olmuş o da. Evet. 4 tane de bunları attık ve Tadic kırmızı kart gördü. Cengiz Ünder attı, Tadic attı, Tadic attı. 2 tane gol atıp demiş ki haksız rekabetim ben çıkayım oyundan, siz öyle oynayın. Fred de demiş ki sen çıksan da ben yine de yazarım demiş ve yazmış. Tadic senin bu kırmızın hiç iyi olmadı. Neyse, Allah'tan Avrupa maçı var arada. Antalyaspor maçına denk geliyor. Biraz oha. Hapoel Varşova'ya bak 2. sırada. Baba biz şu an 3'te 3 ile gidiyoruz. Baba bunlara da vuralım. 4'te 4 yapalım. 4'te 4 ile çok iyi bir şekilde gidelim ve hani gruptan çıkmaya garantileyelim.
Tabii efendim.
Ve oh, çok güzel. 2-2. En azından mağlup değiliz. En azından mağlup değiliz. Çok iyi. Bu arada Talisca ilk maçına girdi bu arada. Çok iyi. Tamam. İleri diyelim ve Antalyaspor deplasmanı. Baba Antalyaspor deplasmanı ve şu anda Tadic yok. Baba Tadic yerine kim girebilir o zaman oraya? Baba Tadic yerine ben oraya Talisca'ya güveniyorum açıkçası. Ama şöyle bir şey yapmamız lazım. Talisca ve Talisca'ya güveniyorum. Bakalım Talisca. Baba ama şimdi şöyle bir şey var. Talisca formsuz. Acaba takımın şeyini bozacak mı? Yapacak da bir şey yok. Tamam diyelim.
Ananızı sikmeye geliyorum.
Ve 3 tane de bunları attık. Cengiz Ünder bu arada penaltı kaçırdı. Edin Dzeko attı. Baba bizim penaltımız niye Cengiz Ünder? Edin Dzeko bir tane daha atmış ve Szymański atmış. Çok güzel. Baba çok iyi gidiyoruz bu arada ya. Baba nazar değmesin. Baba takıma nazar değmesin. Puan durumu Galatasaray puan kaybetmiş ve 2 puan farka düşmüş. Galatasaray puan kaybetmiş. Ve bizim sonraki maç Hatay maçı. Çok zor maçtır bu arada. Hatay deplasmanı değil. Ha, kendi evimizde oynuyoruz ama yine de zordur. Djiku tamam. Ceza bitti. Tamam. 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 Tamam.
Şimdi maç yapalım. Evet. Şimdi sakatlar döndü. Cezalı durumlar döndü. Aynı kadro. Hatay Spor'u bakalım. Haydi Volkan hocam bize bir çelme takma.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Baba bu Fenerbahçe'nin kariyerinde vardır her zaman. Yani Fenerbahçe iyi gittiği zaman gider Fenerbahçe'nin çocuğu. Atıyorum Emre Belözoğlu, atıyorum Volkan Demirel veya başka bir takımda olsa İsmail Kartal veya Ersun Yanal veya Aykut Kocaman. Bu biliyorum takar, çelme takar. Bu Fenerbahçe'nin nasıl diyeyim? Yani bunlar bu arada Zeluis'i almış. Yani baba kimyasında var. Yani ben bunu anlamıyorum. 2-2 berabere kaldık bunlarla. Yani abi tam diyorum ki hani liderliği alacağız. Tamam çok iyiyiz. Yani böyle bir şey oluyor. Biz bu arada gruptan çıkmayı garantiledik mi? Şu an 6 puan. Yani beraberlikle ligden gruptan çıkmayı garantiliyoruz bu arada. Ve bir sonraki maç Galatasaray maçı arkadaşlar. Beraberlikle şimdi buradan çıkmayı garantiliyoruz. Ve Edin Dzeko cezalı mı? Edin Dzeko ne alaka peki? Edin Dzeko ne yaptın da kırmızı yedin lan sen? Acaba sarı karttan dolayı mı cezalı ki? Neyse. Tamam, Batshuayi'ye güveniyoruz zaten. Şey maç ya bu. Yani bizim için formaliteden maç. Ve bunlara 2-1 yeniliyoruz bu arada. Çok kötü
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim? Bir de
oldu bu. Tamam baba yani gruptan şey olmaz da Tadiç attı. Onlara da 2-1 yenildik. Tamam hiç problem değil. Hiç problem değil yani sıkıntı yok. Yani nasıl olsa çıkarız biz o gruptan.
Bitti mi dayı? Bitti yeğen.